Evet arkadaşlar, bugün şefimizi utandırmıyoruz, tamam mı? Abi o sostan biraz daha ekle.
Serkan! Bunu gördün mü?
Pelin Hanım gördün mü?
Ya çoktan telefonlar gelmeye başladı. Ben geçiştirdim tabii, bağlamadım ama.
İşe bak ya. Abi tamam, kapat altını onun. Suyunu çek ki tamam.
Tamam neyse, ben seni meşgul etmeyeyim.
Tamam Melih Hanımcığım. Köpüğünü de aldım.
Göbek atmaya başladı mı?
Oho, göbek de atıyor, gerdan da kırıyor. Keyfi çok yerinde. Mis gibi kokuyor.
Maşallah, maşallah. Ben de ayva reçelimin tarifini gözden geçiriyordum. Malum önümüz kış. Malzeme bulmakta sıkıntı çekebiliriz, ayva imdadımıza yetişir diye düşündüm.
Vallahi çok güzel düşünmüşsünüz. Her şey mevsiminde güzel.
Rıza Beyciğim, Havva şimdi yeni paketlemeler, süslemeler yapmaya başladı. Hani siz bir uygun zamanda gelseniz de görseniz diyorum.
Aa, çok güzel. El emeği göz nuru. Bu da işimize ne kadar titizlendiğimizi gösteriyor. Vallahi ana kız siz bu işi biliyorsunuz.
Efendim?
Süheyla Hanım, ben yayın evinden Ayşe. Pelin Hanım'a ulaşamayınca sizi rahatsız ettim.
Estağfurullah Ayşe Hanım, buyurun.
Pelin Hanım'a konuyla ilgili bir açıklama beklediğimizi söyler misiniz Süheyla Hanım?
Anlamadım. Hangi konu?
Filya'nın şefinin tutuklanması.
Ne? Sinan mı?
Evet.
Tamam Ayşe Hanım, siz merak etmeyin. Ben Pelin'e ulaşıp hemen söylüyorum. Teşekkürler. Ah, Sinan, ah yine neler karıştırdın. Rıza, hadi yürü gidiyoruz.
Hı. Ne oldu ya, bu ne telaş?
Sinan tutuklanmış.
Ne, tutuklanmış mı, niye?
Bilmiyorum işte, Pelin'den öğreneceğiz. Hadi, hadi kapat reçelin altını, yürü.
Tamam. Ya bu kızın mutfağı delirtecek beni.
Kızım, sen bizi iyice dış kapının mandalı yaptın yani.
Anneciğim niye böyle bir şey söylüyorsun ki şimdi?
Kızım Sinan tutuklanmış.
Biz de el alemden duyuyoruz.
Ya sizlik bir mesele değil. Niye koşa koşa yetiştireyim ki?
Niye tutuklamışlar? Kızım cevap versene, ciddi bir şey mi? Suçu ne?
Adam öldürmeye teşebbüs.
Ne? Bunu da mı yaptı yani?
Anne sen de hemen astın Sinan'ı. Daha bir şey belli değil.
Kimi öldürmeye kalkışmış?
Barış'ın dükkanına girdi. Barış da oradaydı.
Sen? Barış iyi mi peki?
Anneciğim tamam, herkes iyi, merak etme. Sadece dükkanda zarar var, o kadar.
Neden yapmış böyle bir şey?
Ya sebebi ne fark eder? Ne olursa olsun böyle bir şey yapmamalıydı.
Kızım, uzaklaştır şu Sinan'ı Filya'dan. Dükkanın marka değerini düşürüyor.
Tamam anne, bir sakin ol.
Necip senin neyin var?
Ha yok bir şey. Çok yoruldum. Çok yoğun da dükkan bugün.
Ay maşallah, maşallah. Ama Sinan'ım da pek yorulmuştur şimdi.
Akşam da yoğun mu ki?
Üf. Hem de ne biçim var ya. <laughs> Kayınçonun kafasını kaşıyacak vakti yok o derece.
Aa.
Zor bir gün ha. Aradım, telefonu kapalıydı.
Sosyal medyaya kurban gitmemek için kapattım.
Gördüm. Filya için kötü oldu.
Sen nasılsın?
İyiyim. Boş ver beni. Asıl sen şimdi ne yapacaksın?
Ne gibi?
Ya reklamın iyisi kötüsü olmaz derler ama bu da pek iyi görünmüyor gibi. İlk günden etkilenmiş sanki.
Yani zannetmiyorum o kadar çabuk.
E niye böyle o zaman? Daha önce de olmuş muydu? Sosyal medya işte. İnsanlar birbirini domino taşı gibi etkiliyor. Bence hemen bir şey yapmalısın.
Yani ne yapabiliriz bilmiyorum ki. Basın bülteni gibi bir şey olabilir. Bilmiyorum.
Ya sana akıl veriyor gibi olmasın ama ben senin yerinde olsam hemen ünlü bir şefle anlaşırdım. Neticede Filya da kendi başına bir marka. Ona zarar verecek bir şeylere göz yummamalısın. Biliyorum tatsız bir durum ama Filya'yı başka türlü aklayamazsın. Yani görünüşe bakılırsa da fazla zamanında yok.
En azından bugün bunları düşünmek istemiyorum.
Peki. Sen nasıl istersen.
Duygu'yla ne yaptınız?
Hiç. Havadan sudan muhabbet.
Bana pek öyle gelmedi. Burada kalacakmış.
Verdi mi kararını?
Evet. Yani sebebini çok kurcaladım. Bana bir şey demedi ama seninle konuştuktan sonra aklına iyice yatmış. Teşekkür ederim.
Ben bir şey yapmadım ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.